Merhaba arkadaşlar. Yaz uzatmalara oynarken yazın tazeliğini ve dalgalarını da saçlarımızda uzatmalara oynamak için bugün denizden yeni çıkmış gibi plaj dalgalı, beach waves bir saç modeli yapmak istedim sizinle. Bunun için ihtiyacınız olan malzemeler çok az, ihtiyacınız olan süre çok kısa. O yüzden hemen hızlıca hala yazın bu canlı görüntüsüne kavuşabilirsiniz. Gelin birlikte yapalım. Şu anda banyodan çıktım, ondan sonra garip grup toplayıp örüp açtığım garip, biraz kötü kabarmış saçlarım var. Bu saç modelini yaparken aslında işin özü zaten plajdan çıkmış gibi doğal dalgaların olmasını istiyorum. Bunun için sadece bir köpük bir de saç kurutma makinesi kullanacağım. Argan yağlı bir köpük kullanacağım. Ben rengine vuruldum. Dokusu da gayet güzel. Herhangi bir saç köpüğü de kullanabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Saçlarımız çok ıslak olursa eğer köpük falan çok fazla tutmuyor. Benim biraz istediğimden biraz daha kurumuş şu anda saçlarım. Aslında içeri gidip ıslattım ama birazcık daha nemli de olabilir. Hala dipleri nemli ama çok ıpıslak olmasın. Çünkü o zaman istediğimiz şekli tam veremiyoruz. Şu an dediğim gibi benim birazcık kuru ama köpükle ıslatacağım. Saçlarımı ikiye ayırdım. Biraz çok köpük almış. Aa! <laughs> Eyvah! Ne yapacağım bu kadar köpüğü bilmiyorum. Çok diplerine sürmüyorum çünkü temiz saçımı ve köpüğü çok saçlarımın diplerine getirmek istemiyorum açıkçası. Böyle iyice köpüğü yedirdim. Hemen kurumasına fırsat vermeden saçlarımı burada ikiye ayırıyorum. Ve döndürerek sıkıca döndürüyorum. Ucuna kadar saçımı böyle yuvarladım. Şimdi saç kurutma makinesini alıp isterseniz tam sıcağı açmadan soğuk havada üfleyebilirsiniz. Mesela hava gitmesi sıcak da olabilir. Bunlardan ikisi gitmiş. Bir dakika yakayım mı diğerlerini? Kuruttuktan sonra saçımı birazcık böyle bırakacağım. Diğer tarafı yaparken bu biraz daha böyle durmaya devam etsin.
Islattım tekrar köpükle. Yine ikiye ayırıyorum. Ellerimde özellikle biraz köpük var. Yaparken böyle dokunmadığım yerler bir daha köpüklensin istiyorum. Sıkıca dürüm yapıyorum saçlarımı. Ne zaman saç videosu yapsam tokam olmuyor ya. Böyle şey olmaz olsun. Neyse şimdi tokaya ihtiyacımız yok zaten. Yine kurutacağım. Bakalım mumlar. Hepsi ayakta şu an. Çok da uzun süre tutmanıza gerek yok. Olmuştur diye düşünüyorum. Şimdi bu hafif burada soğurken, şekil alırken önce bu kısmı açarak başlayacağım. Yavaşça saçlarımı açıyorum. Gördüğünüz gibi böyle örgü dalgası değil, daha yumuşak, daha plajdan çıkmış gibi, deniz tuzlu gibi bir dalga. Böyle buraları daha hareketli. Bunu aslında birazcık daha kurumasına izin verirseniz tabii ki daha çok tutar. Ben şimdi size göstermek için biraz daha hızlı açmış oldum. Ama böyle gayet hareketli ve canlı bir dalgası var. Tamam, şimdi diğerine geçiyorum. Diğerini daha da az beklemiş olduk ama sabırsızlar tabii ki. Hemen açacağım şu anda. Dediğim gibi çok beklemenize kesinlikle gerek yok. Ve şimdi ellerinizle böyle yapmakta özgürsünüz. Çünkü bunlar plajdan gelen dağınık, dalgalı ve doğal saçlar. İşte böyle. Ben böyle bugün sudan yeni çıkmış, plajın tazeliğinde, güneşin sıcaklığında hareketli bir saç yapmak istedim. Bunu evde hazırlanırken çıkmadan yapmak çok kolay çünkü beş dakikanızı bile almıyor. Umarım denersiniz, yapar, çok beğenirsiniz. Bunu herhangi bir saç köpüğüyle veya deniz tuzuyla ve bir saç kurutma makinesi yardımıyla yapabilirsiniz. Saçlarınıza çok fazla zarar vermeden, hala yaz bitmeden yazın görüntüsünü saçlarınıza taşıyabilirsiniz diye umuyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ne yapmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Videoların devamını izlemek için de kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.